Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok hayat hileleri 2'yi deniyoruz. 2 ya da 1 bilmiyorum. Bir video daha olması gerekiyordu bununla alakalı arkadaşlar. Evet, o zaman ilk TikTok hayat hilemize başlayalım. Evet arkadaşlar, Nutella kapaklarının içinden sözde arkadaşlar bir şeyler çıkıyormuş. Yani kaşık maşık çıkıyormuş. İlginç şeyler çıkıyormuş. Bakalım doğru mu? Öncelikle evet, bıçak alıyoruz. Tabii siz bıçak kullanmayın arkadaşlar. Yani ailenizden izin alın, benim gibi yapmayın. Evet, açtık. Hemen de açtık yani. Evet, açıyorum karşınıza. No. Evet, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Sadece bir tane yazı var. O da neyindir bilmiyorum. Maalesef kandırıldık. Evet, ilk TikTok hayat hilemiz maalesef olmadı. Şimdi ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar, diğeri ise kulak çubuğu ile olan bir şey arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu ağız kısmından başlayarak şöyle arkadaşlar şuraya kadar ittirecekmişiz. Sonra kulağımız şöyle kapanacakmış arkadaşlar. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Yine kandırılacağız bence. Olmadı. <laughs> Bir dakika, bir daha. Olmuyor arkadaşlar maalesef. Kandırıldık. Hafif yapayım bir de. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Yine kandırıldık. Hadi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer üçüncü TikTok hayat hilemize geçtik. Bir salatalık ve bir de şeker ihtiyacımız var arkadaşlar. Salatalığı şekere batırınca arkadaşlar karpuz tadı veriyormuş. Bence yalan. Hadi deneyelim. Yine kandırılacağız. Aa, çok batırdım. Tadını hiç tatmak istemiyorum bakın. Normalde bu tuzlu yenilen bir şey değil mi? <laughs> Yani tuzla daha hoş yani. Evet, bir dakika. Isırmak istemiyorum. Zehirlendim neredeyse arkadaşlar. Bu olmuyor. Bunu tuza batırın siz. Böyle yiyin arkadaşlar. Hadi diğerine geçelim. Evet. Şimdi burada hiçbir malzeme kullanmayacağız. Sadece sihirli elleri kullanacağız. Evet. Bu eller arasında arkadaşlar 11 tane elimiz varmış. Normal olarak sayalım. Yani normal olarak 5 tane de ama 10 tane de yine sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey çıkmış TikTok'ta.
Elinizi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar serçe parmaktan sonraki parmağı kapatın, orta parmağınızı kapatın ve işaret parmağınızı kapatın. Yani serçe ile şu büyük olan parmak şöyle kalacak. Diğerleri açık duracak arkadaşlar. Sadece herhangi bir elinize yapın bunu. Şimdi sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Farklılık olmadı. Demek arkadaşlar TikTok'taki kişiler hızlı sayarak bizi kandırmış. Haydi. Yazık oldu bize. Bu arada mor taşım nasıl? Evet. Tabii bu TikTok hayat hilesi değil de göstereyim dedim. <laughs> Şimdi dünyanın en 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 saçma mı saçma mı saçma hilesiyle geldim. Evet, bunun TikTok yani gerçekten bizi kandırıyor ama yani bir deneyelim dedim arkadaşlar. Öncelikle bir magnum çubuğunu ortadan ikiye kırın. Ardından bir tane de küçük bir kaşık alın. Aynı bu şekilde plastik ve küçük olması gerekiyor. Ardından arkadaşlar magnum çubuğunu bir çiğ köfteye batırıyoruz. Yani böyle bir şey olsa yeter. Bakın. Şöyle bir tane şey olsa yeter. Böyle. Ardından arkadaşlar bunu buna değdirince sonra da elektrik çarpımı. Tabii ki de olmayacak. Ama pardon, bir şey daha var arkadaşlar. Bu çiğ köfteli olan şeyi de şeye batıracağız. Tuza batıracağız arkadaşlar. Yani şimdi oluyor mu bakın. Olmayacak. Mantıken. Ay biraz da korktum. Ha, tırstım bir de oluyormuş. <laughs> Yine kandırıldık. Evet. Yani bu olmayacaktı zaten ya. Bununla bunu birleştirdiğimizde bir şey olmaz. Kandırıldık. Evet, şimdi son deneyimize geldik arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olan bir mum. Mum yamulmuş bu arada. <laughs> Nasıl olduğundan hiç haberim yok. Evet, bir çakmak ve bir de su ve bir de tuz ihtiyacımız var. Öncelikle bu suyun içine arkadaşlar tuzumuzu katıyoruz bir miktar. Bir miktar. Şöyle. Böyle çok azıcık bakın. Elimin avucumun içinde. Ve döküyorum. Evet. Evet. Hadi. Döktüm. Şimdi bunu karıştırıyorum. Ay. Ay, çakma açık zannettim. Birden her yerim yanacak zannettim. Niye böyle korkuyorum ben? Evet, çok azıcık koydum tuzdan. Aynen bunu karıştırdım.
Evet. Ardından şöyle mumumuzu yakalım. Sizin kullanamayacağınız şeyler, yani küçüklerin kullanmaması gereken şeyler arkadaşlar. O yüzden sizler lütfen beni dinleyip kullanmayın. Ben video amacıyla kullanıyorum. Sizler kullanacaksanız, eğer denemek istiyorsanız ailenizden izin alın. Ya aileniz yapsın. Şimdi bunu suya batırıyoruz. Ve sönmeyecekti sözde arkadaşlar. Ama söndü. Ama bir dakika. Arkadaşlar bunu şimdi suya batırdık yani biz. Tuzlu suya. Sönmeyecekmiş. Söndü. Ama şu an size çok ilginç bir şey göstermem gerekiyor.
Suyun içinde oluşan maddeyi görüyor musunuz? Bu mumun suya dökülen böyle şeylere ama çok güzeller. Şimdi bunları elime almayı deneyeceğim.
Evet, bundan bir tane daha yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Facia. What? Ev yanıyordu. Durun. Bir dakika. Arkadaşlar şu an başım o kadar ağrıyor ki inanamazsınız. Az önce arkadaşlar ne olduğunu siz de gördünüz. Keşke yapmadan önce bir silseymişim ama çünkü suyu, yanan şeyle arkadaşlar suyu birleştirdiğimizde bir kıvılcım gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Ödüm patladı gerçekten. Şu an kalbim küt küt atıyor. Ev falan yansaydı, benim elim falan yansaydı, bir şey olsaydı yani çok korktum. Şimdi arkadaşlar o şeydeki suyun içindeki şeyi aldım. <gasps> Az önce gösterdiğim şey var ya arkadaşlar, onu aldım. Aa, böyle biraz şey plastik yapısı var gibi. Böyle oynanıyor bununla. Slime gibi de değil yani, kıt gibi bir şey. Peçete gibi. Yani böyle oynanıyor. Değişik bir şey. Bir tane daha var ama ilk başta aldığımızda hiç bölünmüyor. Değişik ama arkadaşlar sakın ama sakın bu yaptığım deneyi ikinci kez denemeyin. Gerçekten çok kötü ve fena oluyor. Evet, bu deney başarısız oldu ama o içindeki şeylerden dolayı geçer bence arkadaşlar. Evet, benim videom kadar. Videomuza size çok teşekkür ederim. Öbür videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar sizin o kadar için o kadar o kadar o kadar çabaladım. Elektrikler mi çarptı dersiniz, Nutella kapakları mı dersiniz, salatalıklar mı dersiniz? O kadar salatalığı zehirleyecek bir şey yaptım arkadaşlar. Yani bir beğeninizi alırım, bir abonenizi alırım arkadaşlar. Büyük bir video olduğunu inanıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.